Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle bu hafta Bim marketlerine gelecek ürünleri inceleyelim. 1 adet kek kalıbı 110 lira. 100 adet saç bağlayıcı toka 20 lira. Altılı, Güral porselen komposto, kase çorba kasesi 15 santim boyutunda, 399 lira. Korkmaz, 24 parça yuvarlak yemek takımı, 1200 lira. 24 parça, 6 kişilik bone yemek takımı, 1290 lira. Güvenal, lastikli çarşaflı çift kişilik, nevresim takımı, 412 lira. %100 virgül pamuklu çift kişilik nevresim seti, 380 lira. Karaca, altılı saklama kabı seti, 270 lira. Paşabahçe, 4 adet 2 bölmeli cam saklama kabı, 230 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Altılı, yuvarlak siyah silikon kapaklı saklama kabı seti, 124 lira. 1 litre, kapasiteli çay şeker, kahve kavanozu, 300 lira. 12'li, vakumlu kapaklı büyük, boy kavanoz takımı, 399 lira. Emaye, saklama kabı, 415 lira. Terra, Efes zigon sehpa, 490 lira. Gümüş, beyaz renkte zigon sehpa, 490 lira. Dekoratif, modern tepsi koltuk sehpası, 149 lira. Güçlü, yuvarlak zigon sehpa, 300 lira. Mutfak, baharatlık köşesi, 124 lira. 5 raflı banyo organizer fiyatı, 549 lira. Mutfak, tezgah üstü kahve köşesi, 120 lira. Pamuklu, çift kişilik nevresim seti, 300 lira. Özdilek, pamuklu battaniye 130 x 170 santim boyutunda, 250 lira. Emsan, Lina midi çaydanlık takımı, 550 lira. 5 adet, açık mavi el örgü ipi tanesi, 67 lira. Vaza 6 çekyat tipi hurç tanesi, 38 lira. 2 kişilik, 4 parça su yeşili kahve fincan takımı, 125 lira. Güvenal, 10 parça nakışlı bornoz seti, 399 lira. Kadın, kumaş omuz çantası, 191 lira. 4 adet, 4 renkli kırılmaz çizgili kase, 182 lira. 10 adet, şeffaf gıda saklama kutusu, 150 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
22 takım, porselen desenli saklama kabı toplamı, 370 lira. Altılı, Paşabahçe çay takımı, 139 lira. Mini, hazneleri rende, 39 lira. Güçlü, yuvarlak mikrofreş tencere, 87 lira. Çelik, sofra yemek tabağı tanesi, 60 lira. 6 parça, Kütahya serisi servis ve sunum tabak toplamı, 388 lira. Çok amaçlı 3 raflı beyaz dolap, 875 lira. Çamaşır makinesi üst düzenleyici raf, 310 lira. Fakir, neon çay makinesi, 899 lira. Vakum, kapaklı saklama kapı seti, 325 lira. Kilitli kapaklı, pasta kek börek borcam taşıma ve saklama kabı, 100 lira. Seramik, altılı çorba kasesi, 249 lira. Karaca, Rumeli 6 kişilik kahve fincanı, 350 lira. Emaye, üçlü saklama kabı, 315 lira. Üçlü, emaye saklama kabı seti, 215 lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çelik çaydanlık takımı, 550 lira. 28 santim boyutunda wok tava döküm yanmaz, yapışmaz granit tava toplamı, 569 lira. 8'li çelik kay, cam mini baharat takımı seti, 230 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Üçlü, beyaz zigon sehpa, 350 lira. Evim, çarşı 19 parça kahvaltı seti, 575 lira. Acar, altılı porselen baharatlık yağlık seti, 350 lira. Anna, porselen 24 parça 6 kişilik, seramik yemek takımı, 1020 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 adet, 24 santim boyutunda dik sunum, servis kahvaltı tabağı tanesi, 49 lira. Altılı beyaz, çorba salata yoğurt komposto kasesi tanesi, 88 lira. Karaca, karbon çelik kek kalıbı 26 santim boyutunda, 250 lira. Döküm, pası tencere 24 santim boyutunda, 400 lira. Altılı, cam çay bardağı, 119 lira. Sağlam, plastik 25 litre kapasiteli kova, 190 lira. 1 adet, falanel battaniye, 215 lira. 2 adet, yün yastık tanesi, 150 lira. Bayan kumaş omuz çantası, 214 lira. 8 parça, 2 kişilik yemek takımı, 400 lira. Altılı, paslanmaz çelik mini kase sosluk, 220 lira. Madame, Koko granit 2 parça tava seti, 280 lira.
Emaye kupa bardak, 99 lira. Misa, kabartmalı bayan omuz çantası, 410 lira. Katlanabilir, elbise battaniye saklama çantası, 124 lira. Paşabahçe, altılı kare kase, 235 lira. Altılı dikdörtgen, erzak bakliyat saklama kabı, 124 lira. 12 parça çay seti, 149 lira. Karaca, Nona 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 500 lira. Üçlü, ahşap standı yağdanlık set, 135 lira. Yumuşak ve sıcak çiçek baskılı, çift kişilik battaniye, 310 lira. Paslanmaz, çelik termos 1,5 litre kapasiteli, 410 lira. Karaca, tost makinesi 2 yıl garantili, 899 lira. Yüksek gövdeli, kapaklı 4 litre kapasiteli, yeşil saklama kabı, 125 lira. Üçlü, paslanmaz çelik tencere seti, 690 lira. Ev banyo aksesuar seti, 450 lira. Bayan, deri omuz çantası, 312 lira. Çift kişilik, pamuklu battaniye, 943 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan İpek puantiyeli çorap, 33 lira. Büyük derin çorba servis salata kaseleri, 311 lira. Zarif kadın düğün parti küpesi, 109 lira. 24 parça çatal kaşık bıçak seti, 650 lira. 12'li büyük, boy kare saklama kabı seti, 140 lira. 7 parça granit, tava ve tencere seti, 800 lira. 4 adet, erzak saklama kabı, 150 lira. 3 adet, sihirli mutlak bezi, 100 lira. Teflon, üçlü yanmaz yapışmaz tava, seti 16-20-24 santim boyutlarında, 220 lira. Kahverengi, yavrulu omuz omuz çantası toplamı, 240 lira. Üçlü, tava seti 18, 22, 26 santim boyutlarında, 210 lira. Üçlü cam, kapaklı çelik omlet seti, 599 lira. Granit basık, tencere pilav tenceresi, 28 santim boyutunda, 299 lira. Cam kapaklı saç kavurma tavası, 34 santim boyutunda, 150 lira. Şafır markasına ait fritöz, arkadaşlar sizler için tek tek özelliklerini yazdım, 1225 lira fiyatı. Gül desenli ve standlı baharatlık, 130 lira. Tezgah, üstü bölmeli kaşıklı bıçaklı standı, 90 lira. Kar topu yumurcak el örgü iplikleri, 25 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.